Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed, kanalıma hoş geldiniz. Bu birlikte Age of History ikinin yeni bir bölümüne daha karşınızdayım. Age of History ikide arkadaşlar e, Bizansız İmkansızlar serimize kaldığımız devam ediyoruz. Arkadaşlar kanala abone videolara like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Hatırlarsanız en son arkadaşlar Osmanlı'yı bitirmiştik.
Lan yavaş, lan yavaş sen aslanım, yavaş yavaş.
Osmanlı'yı bitirdikten sonra arkadaşlar Polonya'ya falan da ananı satayım. Polonya'ya falan da alacaktık. Ee, belki de Avusturyalara falan da alalım. Hangisi daha mantıklı gelirse artık bana. Şöyle bir düşünüyorum da Polonya'ya dalsam yani yani Macarlar var biraz sıkıntı olan. Ama bizim her ikisi yine de savaşmamız gerekecek doğal olarak. Bakalım benim Doğu Roma'yı reformlamak için. Yani aslında benim Polonya'ya mecbur dalmam gerek. Evet, mecbur dalacağım. Ama en çok Avusturyalara dalmam gerekecek. Çünkü Doğu Roma için Avusturyaların mecbur hepsini alacağım. Afsilerin hepsini ama hepsini yok etmem gerekiyor. Ee, onun için arkadaşlar Afsilere dalabilirim aslında. Afsilere dalayım ya, daha mantıklı olur. O yüzden arkadaşlar biraz para biriktireceğim. Bir saniye dur. Ee, para biriktireceğim. Para mecbur. Yine Osmanlı'daki gibi olmasın arkadaşlar. Bayağı bir ordu basacağım. Bayağı bir sınırsız derecede yani. elli bin ordu yetmez buraya, anladım. yüz bin ordu falan bassam olabilir. Şimdi ben biraz para biriktireyim arkadaşlar. Tur falan atlasın. Evet arkadaşlar şu anda beş yüz bin e, altınımız oldu ve enflasyon yiyoruz doğal olarak. Enflasyon yemeden, hatta yiyorum bile, enflasyon yemeden diye bir şey yok da dur bir saniye hemen şu asimileleri yapalım. Hastalıktan ölenler var çünkü. Hasta hastalıktan ölenler için asimile çok da önemli değil. Ne oldu lan dedi, on binden altı bine düştüm ben. Öldükleri için muhtemelen hastalıktan, evet. Ondan olabilir, yüzde yüz ondan. on bine gelirimiz vardı, bir anda altı bine beş bine düşmeye başladı anasını satayım. Gittikçe gidiyoruz. Enflasyon yediğimiz için de olabilir, doğal olarak evet, tam normal lan, enflasyon yiyoruz çünkü. Şimdi arkadaşlar şu yirmi bin ordu var burada bu arada, hemen o yirmi bin ordu getireyim. Bence ben bu beş yüz bin parayla iyi bir ordu basabilirim gibime geliyor arkadaşlar. Bir deneyeceğim. Yani bayağı bir ordu basacağım, deneyeceğim diye bir şey yok yani. yüz bin ordu en az, en az bana yüz bin ordu gerekecek. yüz bin ordu bence gayet ideal bir ordudur arkadaşlar. Şu iki yerden gayet, şu arkadaş şu Kahire kısmından bayağı bir ordu çıkıyor ya. Kahire'ye de, Kahire'den de basalım birazcık. Ee, Kahire burası. Evet, Kairo burası. Ama nasıl lan? iki bin ordu çıktı sadece. Şuralardan bayağı bir ordu çıkıyor arkadaşlar. Ee, şuralardan basacağım orduları. Evet arkadaşlar bayağı bir ordu bastım. Bakalım ne kadar varmış. yüz kırk dört bin ordum var arkadaşlar. yüz kırk dört bin, yüz kırk beş bin civarı. Orduyu hemen arkadaşlar kullanacağım tabii ki de. Bence yeter. yüzde yüz yeter ya. elli bin dedim, yüz elli bin basmış bana satayım. Epey İsveç'in falan hiçbirisi gelmesin. Biraz para bıraktım cebimde arkadaşlar. Yani ne olur ne olmaz belki donanmayla arkadaşlar üst tarafa falan saldırır diyerekten birazcık tedirgin oldum. O yüzden yani biraz ordu bıraktım. Ananın hapsi de ananı.
Aman aman.
Arkadaşlar Afsilerin yukarıda ordusu varmış lan, biz onu unutmuşuz tamamen. Şu anda orayla ben uğraşamam arkadaşlar. Eğer uğraşırsam bayağı bir ordu gidecek oraya için. Ama bizim ana topraklarımızı alacak muhtemelen oradan. A sekiz bin orduyla geliyor bile anasını satayım.
Evet arkadaşlar, Avsileri yüzde yüz bir şekilde aldık. Bayağı uğraştı bir de bizi. Şurada iki toprak olduğu için buraya biraz aldı ama İstanbul'a ulaşamadı tabii ki de. Ben tekrardan aldım kendisini. Ve Avsileri komple aldık. Bütün topraklarını alabiliyoruz. Çok güzel. Avsileri almamızla beraber arkadaşlar bayağı bir güçlendik. Muhtemelen bir milyon ekonomimiz olmamış. Nasıl bir milyon? Bizim ne kadardı ki? Ekonomimiz bizim ne kadardı ki? Ne kadardı lan bizim harbiden ekonomimiz? dört yüz bin miydi? Neydi o civarlar? üç yüz bindi muhtemelen, evet. Neyse hemen şu orduları biz bir araya getirelim bakalım toplam ne kadar ordumuz varmış. Ne kadar orduyla girdim ben onu merak ediyorum. Ee, yüz, yüz elli bin orduyla girdim, elli bin kaldı yani. Sadece yüz bin ordu dediğim gibi e, idealmiş yani yüz bin ordu. Aa, alım bana elli bin, elli, elli dört bin. Nerede lan ordular? Bunu ben başka... Aa, pardon, ben burada ordularım varmış lan. Ee, tamam orada, orduları hemen bir şu şekilde arkadaşlar koyalım tekrardan sınırlara. Polonya'nın sınırına arkadaşlar her zaman ordu koymamız şart bizim. Polonya çünkü sıkıntılı. Bu arada şu Epir'i vasallık. Mezova kim oğlum? Mezova kim? Oğlum Mezova'ya hakkınsa alırım diyeceğim de Mezova'yı... O Polonya'da geliyor. Hayır lan, ben Mezova'ya saldıramam. Polonya'da gelecek. Reddet, hayır. Home Töton şövalyeleri de saldırıyor Polonya. Polonya kim savaşı? İsveç ve Töton şövalyeleri. Güzel. Hemen şu Epir'i arkadaşlar vassallıktan ilhak etmem gerekiyor. Çok güzel arkadaşlar. Epir'i de vassallıktan ilhak ettiğimize göre altı yüz elli beş bin e, şeyimiz var arkadaşlar. Ekonomimiz gayet güzel. Oyunun ikinci sırasındayız bu arada. Birinci sırasına gelsek bile seriyi e, bitirebilirim yani ben. Yani çok da e, kasmıyorum yani şey için arkadaşlar. E, Doğru Roma'yı reformlamak için. Hemen şey yapalım. Arkadaşlar bu arada Polonya'ya saldıralım mı lan? Ne yapalım lan? Hazır İsveç'te saldırıyorken diyorum ki ben arkadaşlar dalalım bence. Haydi gidelim. Hazır İsveç saldırıyor kendisine arkadaşlar. Bakın hala savaştalar. Muhtemelen güçten de düşecek bu sayede. Bakın İsveç hala ordu getiriyor. Bakın bakın bakın.
Tabii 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 tabii.
Bu insanlarla birlikte ibadetlerini rahatlıkla
Tabii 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 tabii.
Bence arkadaşlar Polonya'ya dalalım diyorum ben ya. Bayağı da bir ordu bastım zaten ben sınıra. Hemen saldırıyorum. Mezova da gelecekmiş. Mezova kimmiş senin, ben dalağına sokayım. Mezova buradaymış lan. Zaten ben basmışım sınıra ordu. Tamam, hemen savaş ilan ettim arkadaşlar. Yani orduyu bastım ama inşallah sıkıntı çıkmayacak diyorum ben hemen. Ve ordularımızı gönderiyoruz arkadaşlar. Polonya'yı ne kadar hızlı bir şekilde bitirirse o kadar hızlı iyi bizim için çünkü arkadaşlar. Polonya'nın ordusu muhtemelen bayağı bir var ya. Bence vardır. Ben bence az ordu bastım arkadaşlar. Öyle bir hissiyat var içimde. Ama ben diyorum arkadaşlar İsveç'le savaştığı için bütün ordusu bence İsveç sınırında yani şu taraflarda muhtemelen bütün ordusu. E, o yüzden diyorum ki ben arkadaşlar bence az ordusu vardır. Bilmiyorum. De- denemekten zarar gelmez diyorum ama bence zarar da gelebilir ama <laughs> neyse. Hemen şuradan arkadaşlar orduları gönderiyoruz tekrardan.
Ananı satayım. Pardon, Mezova'yı unuttuk lan. Mezova bize girecek şimdi. Ben gireceğim tabii de Mezova'ya önce.
Üçgen biçiminde birbirimize takacağız.
Tabii herkes herkes çabuk çabuk herkes Polonya sınırına, herkes herkes herkes. Şurada unuttuk Mezova'yı arkadaşlar. O da şu anda bize giriyor o taraftan. Şu anda Polonya'nın büyük bir ordusuyla karşılaşmadım arkadaşlar. Muhtemelen İsveç kendisini bitirdiği için olabilir ama hemen bakalım. Oğlum sen nasıl bir adamsın lan, her yerden çıkıp duruyor lan.
Oğlum ne hemen sinirleniyorsun lan?
Ha pardon, Mezova'yı unuttuk lan biz. Mezova'yı hiç şey yapmadım anasını. Çok zekisin anasını satayım, çok zeki. Mezova'yı da aldık ve Polonya yüzde doksan sekizini bitirdik. Polonya yüzde yüzü lan. Polonya'nın birkaç toprağı kalmış arkadaşlar. O da nerede acaba? Aha geldi anasını satayım, bu ne? <laughs> Unuttum lan ben burayı, harbiden unuttum satayım. Oğlum gelme, tam gelemezsin, bittin sen artık. Şuna bak, İsveç hemen orduları göndermiş buraya ama ben alacağım burayı. Burası benim toprağımın yanında çünkü. Tamam, ilk başta şuraya aldım. Bunları aldım. Benim için doğru hedef olmak için arkadaşlar gerekli toprakları alıyorum. Ee, gerekli olmasa bile arkadaşlar çoğu toprağı alacağım. Mezova'yı şu şekilde bitirdiysem gayet güzel olur. Mezova bitti. E, hop hop bir puanımız kaldı. Onunla da hiçbir şey alamayız. Şuraya almasam, buraya alsam aynı mantık. Şu şekilde çarpsam bence daha mı iyi? Neyse. Yok lan şu şekilde. Yok lan bu şekilde.
İkisi de aynı.
Tam böyle de olur, o şekilde de olur. Fark etmez. Hemen ordumuzu bam. Çok iyi arkadaşlar. Barışımızı yaptık. Ve arkadaşlar bütün orduyu tek bir sınıra getirmek istiyorum ben. Yani tek... Ne oluyor lan? Bunlar kimin? İsyan mı çıktı benim içimde? Hayır. Harbiden isyan çıkmış lan. Oğlum isyan neden çıktı? Daha başlamadım oyuna nasıl satayım lan? Daha bir şey yapmadım. Bakın şerefsizler isyanları doldurmuşlar doldurmuşlar, bana patladı isyan anasını satayım. Neyse hemen e, asimile yapacağım hemen ben arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, isyanlar bitti yani e, önemli olan şey asimileler bitti. Düşük asimilasyon olanları onları bitirdim ben arkadaşlar. yüzde seksenleri falan çok şey yapmadım yani. Hemen şu orduları da bir şekilde bir araya getirelim. Hop ebesinin şeyini şimdik lan oğlum, bu isyan neden çıkıp duruyor lan? Bak burada bir sorun var lan. Halk çok mutsuz lan, neden lan? Oğlum neden neden? Halk neden mutsuz? Ben ne yaptım size? Tamam toprağınızı aldık ama ben çok adaletli birisiyimdir yani.
Siktir lan.
Buraya ben mutluluğunu bir yüzde yüz yapayım arkadaşlar. Yine isyanlarla uğraşmak istemem çünkü ben. Tamamdır arkadaşlar, yüzde yetmişe getirdik mi gayet güzel yani, artık isyan muhtemelen çıkmayacaktır. Şu şekilde arkadaşlar o tam yüz bin ordumuz kaldı. Bakalım hemen şuralarda asimile yapacağız tabii ki de. Bunlar çok düşmüş, neden lan? Tamamdır arkadaşlar, asimileleri bitti. Bir tane teknoloji puanımız iki tane gelmiş. O nüfus artışına verelim. Arkadaşlar bayağı bir, bu bölüm bayağı karlı olduk. Bütün güçleri bitirdik. Osmanlı ile bize yardım eden güçleri bitirdik arkadaşlar.
Ne, ne topraklar kaldı? Şunlar güçsüzler zaten. Bunlar benim için hiçbir şey. Aragon biraz sıkıntı. Macaristan ve e, sıkıntı. Aragon neden sıkıntı arkadaşlar? Çünkü deniz her yer. Açık artma yapmak zor olacaktır muhtemelen. Macaristan hiç sıkıntı değil bence benim için. Macaristan'ı bitiririm. E, bence arkadaşlar biz Doğu Roma'yı reformlayalım. Hazır biz zaten buraya kadar gelmişiz anasını satayım. E, birinci olup da bırakmak olmaz. Zaten ben şu anda birinci olmam imkansız. Neyse arkadaşlar, e, Ming Hanedanlığı ya düşerse en fazla biz birinci olacağız ya da arkadaşlar işte bir şekilde geçmeye çalışacağız. O imkansız o dediğim gibi. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuzu burada sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala video like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.